Hadi hadi, sallanmayın bakayım, toplanın! Toplanın dedim! Hizaya gir, mesafe al! Ulan Ramazan, bıktım artık bu <laughs> idmandan! <laughs> Sabahın köründe kalk, koştur Allah, dur! <laughs> hadi çabuk olun, hizaya girin! Ramazan, pesin yok! Nerede senin fesin? Fesin nerede dedim! Ba başımda! Yok! Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun ha? Ah! Of anam! Ulan Ramazan, ben senin ananı, avradını, sülaleni... Bak hâlâ konuşuyor Şaban herif! Koş fesini al hadi! Başına çavuşum! Fes başıma, fes başıma... Ulan Ramazan, ben senin ananın... ...Püskülü ben olayım. Hadi durmayın! Daha hızlı, daha davam! Hadi! Hadi yat aferin! Allah. <laughs> dur sen artık çok oldun. Ne şey demek oldu Şaban? E şaka yaptım. Şaka yaptım. şaka şakası şaka. şaka yaptım ya. Bir bir senin arkadaş değil Artık değil. Böyle eşek şakası mı olur lan? İt. Bana yanlışlıkla vurdun. Allah! Ah! Yerlerdi sen. Yerlerdi Tabura geçin. Tabura geçin. Gemimizin yeni kumandanı Miralay Hüsamettin bey, birazdan burada olacak. Çok sert ve titiz bir kumandandır. Gözünüzü dört açın! En ufak bir hata istemem! Yoksa canınızı yakarım! Şaban! Konuşmuyorum seninle! Senin iyiliğin için be! Öyleyse söyle! Gene sesin yok! Yok mu? Yok ya! Çabuk gitti! Sağ olasın kardeşim benim. <laughs> Tek arkadaşım sensin. <gülüyor> <gülüyor> Hemen gidip giy. Ki... Fes başıma, fes başıma. Saban! Nereye? Fesimi unutmuşum da. Başındaki ne? Fes. <laughs> Demek ki unutmamışım. Eşol eşek. Bana ha? Yo, Ramazan'a sana değil. <laughs> rezalet çavuş! Bu ne biçim sıra? Biz